Buzluğunuzda yer mi kalmadı? Kıymayı böyle top yapıp donduruyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz. Şimdi size çok pratik bir yöntem göstereceğim. Bu halde çözülmesi saatler sürüyor. Üstelik buzlukta da çok ciddi yer kaplıyor. Bakın şimdi aynı kıymayı bu buzdolabı poşetinde levha haline getireceğim. Bir şişe yardımcı olacak bu işlemde. Ve işte karşınızda levha kıyma. Bu kadar kolay. Üzerine bir kalemle tarih bilgisini mutlaka ekleyin. Aynı yöntemi doğranmış sebzelerde, peynirde, hatta menemenlik karışımlarda bile kullanabilirsiniz. Hepsini hazırladık, tarihlerini attık. Kıymalarımız artık levha şeklinde dondurulmaya hazır. Bakın nasıl kitap gibi sıralanıyor. Hem düzenli hem de buzlukta en az %40 yer kazandırıyor. İhtiyacınız kadarını kırıp doğrudan tavaya alabilirsiniz. Çözülmesini beklemenize gerek de kalmaz. Siz de bu yöntemi deneyin, buzluğunuzda yer açın. Mutfağınıza pratiklik kazandırın. Levha kıyma az yer kaplar, çok iş görür.